Merhaba, biz Nokta takımının üyeleriyiz. Avizelerden ilham alarak yapmayı amaçladığımız projemiz, avizelerden ilham alarak yapmayı amaçladığımız bir öncü deprem uyarı sistemidir.
1999 yılında 16 Ağustos ve 17 Ağustos birbirine bağlayan gece 7,4 büyüklüğündeki deprem Türkiye tarihinin en büyük ikinci depremi olarak kayıtlara geçti. Bu nedenle fazlaca can ve mal kayıpları meydana geldi.
Bu nedenle grubumuz can ve mal kayıplarını azaltmak amacıyla bir öncü deprem projesi oluşturmayı amaçlıyoruz.
Evlerde otururken ufak bir sarsıntı hissettiğimizde avizelere bakarız. Çünkü basit bir sarkaç sistemi bir yere bağlı olmadığından ve havada olduğundan sadece yer sarsıldığında sallanmaktadır.
Araştırmalarımıza göre evlerde hissedilemeyen öncü sarsıntılar olmaktadır. Bu nedenle biz de evlerimize böyle bir uygulamayı katarak kaçmak için ve hayatımızı kurtarmak için zamanımızın olmasını amaçlıyoruz.
Her eve uygulanabilecek ekonomik deprem uyarı sistemi yapmayı amaçladık. Basit sarkaç sallanınca açık bir anahtarı kapalı hale getirecek sistemi çalıştıracak. Ve bu sistemde uyarı verecek.
Yapacağımız telefon uygulaması sayesinde telefonlara anında haber gönderecek. Yetkililere de anında haber gönderilecek.